Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Salon bitkileriniz canlanmıyorsa ve bol bol yavru vermiyorsa bugün bitkiler için çok fayda sağlayan, inanılmaz etkisi olan bir bakım paylaşacağım. Benim kılın çiçeklerimi görüyorsunuz. Her tarafından inanılmaz bir şekilde yavruları var. Saksı içerisini bayağı doldurdu arkadaşlar. Şu şekilde bitkilerinizin olmasını istiyorsunuzsa da bu videonu sonuna kadar izlemenizi tavsiye ederim. Çok güzel bilgiler paylaşacağım arkadaşlar. Evet, bitkilerimize biz nasıl bakacağız ki şu şekilde bol bol yavruları olmuş olsun. Kış aylarında kökleri aktif kalabilsin. Sağlıklı olarak güzel gelişim gösterebilsin arkadaşlar. Bakın görüyorsunuz her tarafından sürekli taze yaprakları geliyor. Bir sürü yavruları var. İnanılmaz bir şekilde yavrusu var görüyorsunuz. Her tarafından yavru çıkarıyor. Bitkilerimizin şu şekilde çoğalması için ilk önce toprağını güzel seçmemiz gerekiyor. Bunu her videomda sizlere söylüyorum. Eğer kılın çiçekleriniz canlanmıyorsa, kökleri aktifleşmiyorsa saksısını küçük tutun arkadaşlar. Kökleri o saksının içerisine doldurduktan sonra yavru vermeye başlıyor. Eğer büyük saksılara dikiyorsunuzsa da kılın çiçeklerinizin ilk önce o saksının içerisini doldurmaya çalışacak. Daha sonra bol bol yavru vermeye çalışacak. Ben her zaman saksılarını küçük tutuyorum. Yavru verdikten sonra toprak değişkenliği yapıyorum arkadaşlar. Toprağını kaliteli, bol vitaminli toprağa dikiyorum. Bakın burada görüyorsunuz, bu ne diyorsunuzsa da aspirin. Aspirinle sulayacağım bugün çiçeklerimi. Kış aylarında ayda bir kere aspirinli su veriyorum. Aspirin bitkilerimizin köklerinin canlanmasına yardımcı oluyor. Bitkilerimizin köklerinin aktifleşmesine yardımcı oluyor. Toprak içerisinde hastalıklar, bakteriyalar, mikroplar varsa da hepsini aradan kaldırmış oluyor arkadaşlar. Aspirinin içerisinde olan vitaminler, mineraller bitkiler için gerçekten çok önemli, çok faydalıdır. Eğer bitkilerinizin köklerinde hastalıklar varsa da, çürümeler varsa da, toprağı güzel değilse de önce toprağını değiştirin, saksısını küçültün. Daha sonra aspirinli sularla sulayın. Aspirin muhakkak ayda bir kere, fazla vermeyeceğiz. Yapraklarını da silebilirsiniz. Bir pamuk yardımıyla yapraklarını da sileceksiniz, temizleyeceksiniz. Bitkinizin bol ışık alan bir yere konumlandıracaksınız. Bu bakımları yapıyoruz. Bitkilerimizin suyuna dikkat ediyoruz. Bu bitki suyu çok seven bir bitki değil arkadaşlar. Suyu çok döktüğümüzde hemen köklerinden çürümeler meydana gelebiliyor. 1 litre ılık suyumuzu alıyoruz. Suyumuz özellikle 2-3 gün bekletilmiş, dinlenmiş su olması gerekiyor. Buna dikkat edeceğiz. Direkt musluktan su almıyoruz. Klorlu olduğu için bitkilerimizin köklerini Hastalığa yoluxturuyor arkadaşlar. Önce alıyoruz suyumuzu, 2-3 gün bekleteceğiz. Peteklerin yanında da tutabiliyoruz. Suyu kış aylarında ılık bir şekilde verin arkadaşlar. Hiç soğuk su vermeyin. Bitkilerinizin kök gelişimini durdurmuş olacaksınız. Ilık suyla kürler yapıp verdiğinizde bitkiniz inanılmaz bir şekilde köklerini aktifleştiriyor. Yeni yapraklar çıkarmaya başlıyor. Bol bol yavrular vermeye başlıyor. Bakın telefonumun kamerasını durdurmadan sizlerle birlikte yaptım kürümüzü ve göz önünde de veriyorum ki bitkimizin gelesi hafta, 2 haftadan sonra yine videosunu çektiğimiz zaman sonuçlarını görmek için, emin olmak için şu şekilde videolar paylaşıyorum. Bu güzelliğimize 3 bardak vereceğim. Çünkü bir bardakla yeterli olmuyor. Saksı büyüktü. Her zaman videolarımda söylüyorum, kürleri verirken nemli bir toprağa vereceğiz. Şu an kılınç çiçeğimizin toprak üzeri kuru görünüyor ama saksı içerisi nemli de arkadaşlar. Suyu çok sevmediği için önceden sulamadım. Az nemli bir toprağa kür veriyorum. Şu şekilde yapabilirsiniz sizler de. Evet, yavrularının olması için arkadaşlar saksısını küçültün. Demin söylediğim gibi toprağını torflu toprağa dikin. Kökler saksı içerisinde doldurduktan sonra çok güzel bir şekilde yavru vermeye başlayacak. Kılınç çiçeği seviyor yumurta beyazının kürünü. Bir diş sarımsakla bir tane yumurta beyazını güzelce çırpın. 1 litre suda seyreltin. Bitkilerinizin köklerine verin. Hemen canlanmaya başlayacak. Evet arkadaşlar, kılınç çiçeklerinizin yapraklarının şu şekilde uzamasını istiyorsunuzsa da, sağlıklı büyümesini istiyorsunuzsa da bakın bu görmüş olduğunuz yaprak uçlarında iğne gibi görünenlere dokunmayacağız. Eğer şu şekilde dokunup kırdığımız zaman yaprak gelişimi durdurmuş oluyoruz. Uzamayacak o yapraklar. Kırılmayan yapraklar bayağı uzuyor. Görüyorsunuz 1 metreyi aşma durumundadır şu an. Çok güzel bir şekilde gelişim gösteriyorlar. Kökleri aktif olarak çalışıyor. Yapraklar taze olarak çıkarıyor arkadaşlar. Bu bakımları düzenli olarak yapacağız. 15 gün aralığıyla kürlerini vereceğiz. Kış aylarında kürlerini aksatmıyoruz. Patates kürü de verebilirsiniz. Kılınç çiçeklerinizin dikimini yaparken muhakkak toprağa kömür dökün. Mangal kömürü dökün. Fazla suları çekiyor kendisine. Toprak kuruduğu zaman suyu toprağa bırakmış oluyor. Toprak içerisinde hastalıkların hepsini aradan kaldırmış oluyor. Bitkilerinizin köklerinin canlanmasına ve aktifleşmesine kolay bir şekilde yardımcı oluyor. Önemli olarak toprağın içerisine oksijen vermiş oluyor. Bitkiler köklerinden oksijeni aldığı zaman yaprakları büyümeye başlıyor. Yaprakları parlamaya başlıyor. Ara ara suladıktan sonra bir çatalla bitkilerinizin toprağını harmanlaştırın.
Hava işlemesini sağlayın arkadaşlar. Kökler hava aldığı zaman bitkileriniz daha güzel canlanmaya başlıyor. Bu fidemiz özel türlerden de büyüdüğü zaman detaylı olarak çekip paylaşacağım. Çok güzel sağlıklı olan bitkilerim var. Görüyorsunuz göz önündedir. Sizlerle birlikte kürlerini yapıp kürlerini veriyorum. Hepsini de doğal kürlerle besliyorum. Bitkimizin yapraklarının koyu olması için, sağlıklı olması için, parlak olması için yapraklarından da besleyin. Kenardan hazırlamış olduğunuz suyu fıs fıs şişenizin içerisine dökün. Fıs fıs yapın arkadaşlar. Çok su dökmeyin. Göbek kısmına çok su toplanmasın. Toplandığı zaman hemen çürümeler meydana gelebiliyor. Bu küçük güzelliklerimizi yıkayacağız. 15 gün 20 gün aralığıyla duşunu aldırabiliyoruz. Göbek kısmına toplanan suyu da bir kağıt peçeteyle kurulayabiliyoruz arkadaşlar. Kağıt peçeteni göbek kısmına koyun. Suyu kendisine çekecek. Bütün kuruttuktan sonra kağıdı götürüp atabilirsiniz. 15-20 gün aralığıyla duş yapılması gereken bir bitkilerdi. Yapraklarının temizlenmesini, ferahlaşmasını ve vitaminli sularla beslenmesini seven bir bitkilerdi. Bugünlük de bu kadar olsun. Kendinize iyi bakın.